Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz il olacak ilçeler. Bildiğiniz gibi her seçim öncesi gündeme gelip, seçimden sonra unutulan bir konu. Ama bu sefer biraz farklı. Çünkü birçok siyasi parti bu konuda hemfikir. Araştırmalarımıza göre il olabilecek altmış yedi ilçe belirlenmiş. Bunların yirmi tanesi önümüzdeki seçime kadar il yapılması bekleniyor, seçimden sonra da geri kalan ilçelerin il yapılması planlanıyor. Birçok siyasi, yeni yüzyılda yüz bin ilçeden müteşekkil idare yapısıyla, gücüne güç katmış bir Türkiye'yi inşa ve ihya edilmesi mümkündür, diyerek iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yapılacak olan yerel seçimler öncesinde çalışmaları hızlandırdı. Yeni il ve ilçeler için T B M M'den yasa çıkarılması gerekiyor. Düzenlemenin Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerden önce yasalaşması bekleniyor. İl ve ilçe olmak isteyen bölgeleri küstürmemek adına sürecin planlamasının mahalli idareler seçimleri sonrasına bırakılmasının daha uygun olacağı da ifade ediliyor. Süreç kamuoyunun tepkisine göre kesinlik kazanacak ve seçimden önce mi yoksa sonra mı yasalaşacağı netleşecek. Şu anki hava tamamen ilçelerin il olması yönünde. Coğrafi bilgi sistemleri teknolojisiyle hazırlanan haritayı inceleyen Hançer, il olma potansiyeli yüksek Siverek, Viranşehir, Alanya, Manavgat, Torbalı, Silivri ve Çorlu ilçelerinin ön plana çıktığını anlattı. Antalya'da kent merkezine otuz kilometre uzaklıkta yüz binin üzerinde nüfusu olan Serik, Manavgat ve Alanya ilçelerinin il olma potansiyelinin yüksek olduğunu belirten Hançer, özellikle Manavgat ve Alanya'nın nüfus yoğunluğunun iki yüz binin üzerinde olması nedeniyle il olma potansiyelinin yüksek olduğuna dikkati çekti. Okan Hançer, açıklamasında, Manavgat ve Alanya nüfus ortalaması yüksek, turizm geliri olarak da ülke ekonomisine ciddi katkıda bulunan ilçeler. Özellikle Alanya'ya baktığımızda mesafe, ulaşım, altyapı gibi belediyecilik hizmetlerinde hem de ilçeye hemen hizmet götürmesi açısından avantajları olabilir. Örneğin Alanya'nın Alacami Mahallesi, Antalya merkezden yaklaşık yüz seksen kilometre uzaklıkta ve dört saat mesafede. Antalya merkezden herhangi bir hizmet için o köye gitmek istediğinizde, gidip geldiğinizde bir gününüz yolda geçiyor. Bu ilçelerin il olması, idarelerin de elini kolaylaştırabilir.
Zaman kaybının önüne geçebilir ve bazı sorunların yerinde daha hızlı çözümünü sağlayabilir, dedi. Hançer, haritanın ilçelerin idari sınırları, karar vericiler tarafından nüfus ve merkeze olan mesafeleri kriter olarak alınıp değerlendirildiğinde, ülke ekonomisi ve orada yaşayanların hizmete ulaşması açısından verimlilik sağlayabileceğini gösterdiğini belirterek, idareler de karar vericiler de bu şekilde tematik haritalar üreterek doğru kararlar alabilir. Örneğin Alanya'ya yakın, potansiyeli yüksek Gazipaşa ilçemiz var. Alanya'nın hemen komşusu Konya'ya bağlı Ermenek ilçesi var. Orada hizmet anlamında kolaylık sağlayabilir. Mersin iline bağlı Anamur ilçemiz var. Orada da ciddi turizm potansiyeli var. Aslında baktığımızda Anamur da Alanya'ya çok yakın. İdari anlamda faydalı verimli olabilecek hizmetler götürülebilir. Doğru karar alma noktasında coğrafi bilgi sistemleriyle hazırlanan tematik konuşan haritalar bizlere yön verici noktada, diye konuştu. İl olma potansiyeli yüksek ilçelerin, il olması durumunda idari sınırlarda değişiklik olabileceğini aktaran Hançer, bilindiği üzere yasayla belirlenen mahalleler, ilçeler ve illerin kendi sınırları var. Kendi içinde idari sınırlarda mutlaka değişiklikler olması gündeme gelebilir, dedi. İşte o iller. İşte il olma potansiyeli yüksek altmış yedi ilçe şu şekilde. Lüleburgaz, Kırklareli iline bağlı bir ilçedir. İlçenin sınırları dahilinde altı belde ve otuz köy bulunmaktadır. Çorlu, Çerkezköy, Edirne ve Tekirdağ'dan sonra Doğu Trakya'nın beşinci en büyük yerleşim yeridir. Kırklareli'nin güneyinde, sanayisi ve tarımı ile öne çıkan Lüleburgaz, söz konusu ilin en büyük ve en gelişmiş ilçesidir. Nüfusu yüz elli bindir. Çerkezköy, Tekirdağ iline bağlı, ticari ve sanayi olarak sürekli gelişim halinde olan ilçe. Çerkezköy, İstanbul ve komşu ilçesi Çorlu'dan sonra Türkiye Trakya'sındaki, Doğu Trakya, en büyük üçüncü yerleşim yeridir. Nüfusu iki yüz bindir. Silivri, Marmara bölgesinde bulunan İstanbul iline bağlı bir ilçe, İstanbul il merkezinin altmış dokuz kilometre batısında, D yüz karayolu üzerinde bulunan bir sahil şehri, nüfusu iki yüz bindir. Bafra, Samsun ilinin bir ilçesidir. Karadeniz'e yirmi kilometre uzaklıkta, denizden yüksekliği yaklaşık yirmi metre olan ve Kızılırmak'ın biriktirdiği birikinti ovası üzerinde kurulmuş bir yerleşim yeridir.
Bafra Ovası tanınmış yerlerinden biridir. Bafra'nın nüfusu yüz elli bindir. Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa eski ismiyle Kırmasti, Bursa iline bağlı bir ilçedir. Uluabat Gölü yakınlarında bulunan Mustafa Kemal Paşa, doğusunda Orhaneli, güneydoğusunda Büyükorhan, güneybatısında Balıkesir'in Kepsut ve Dursunbey, batısında Balıkesir'in Susurluk, kuzeyinde Karacabey ve Uluabat Gölü, kuzeydoğusunda merkez ilçe ile çevrilidir. Denizden yüksekliği kırk metredir. Bursa şehir merkezine uzaklığı seksen sekiz kilometredir. Balıkesir şehir merkezine yetmiş bir kilometredir. Marmara iklimi ve Akdeniz iklimi özelliklerini taşır, nüfusu yüz bir bindir. Bodrum, Muğla'nın on üç ilçesinden birisidir. İlçe günümüzde önemli bir turizm merkezi olması ile anılmaktadır ki bunda Bodrum'un kendine has bazı özellikleri olması etkilidir. Bodrum sadece Türkiye'de değil, dünyada da turizm açısından bilinen bir ilçedir. Nüfus açısından il genelinde Menteşe ve Fethiye'yi geçerek en büyük ilçe unvanına sahip olmuştur, nüfusu yüz seksen bindir. Diğer il olması beklenen ilçelerse şunlardır: Çorlu, Büyükçekmece, Tuzla, Kapaklı, Gebze, Çayırova, Darıca, Ereğli, Bandırma, İnegöl, Tavşanlı, Edremit, Bergama, Soma, Aliağa, Akhisar, Salihli, Torbalı, Ödemiş, Nazilli, Alaşehir, Söke, Kuşadası, Milas, Fethiye, Serik, Manavgat, Alanya, Polatlı, Ereğli, Erdemli, Silifke, Kozan, Kadirli, Ceyhan, Dörtyol, İskenderun, Kırıkhan, Arsuz, Reyhanlı, Elbistan, Kahta, Siverek, Viranşehir, Suruç, Ergani, Akçakale, Nizip, Bismil, Midyat, Nusaybin, Cizre, Silopi, Yüksekova, Erciş, Patnos, Doğubayazıt, Fatsa, Ünye, Erbaa, Çarşamba.